Çıkış yolu arayanlara her zaman ışık tutan C I M J Akademi kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video içeriğiyle daha sizlerin karşısındayım. Yine sizlere en güncel bilgileri vermek ve sizleri aydınlatabilmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Şimdi bu videoda sizlere e, İngiltere'de özellikle satış yapan arkadaşları bilgilendirmek istediğim bir takım güncellemeler mevcut. Çünkü e, gördüm ki orada satış yapanlar son zamanlarda çok fazla sorun yaşamaya başladı ve bu sorunları neden yaşıyorlar ya da çözümleri nelerdir, sizlere bunları aktaracağım, bunları bilgilendireceğim. Fakat videoya geçmeden önce şunun da altını çizmek istiyorum ki e, artık anahtar teslim bir eğitim setimiz mevcut. Yani siz e, Amerika pazarı ya da farklı bir pazara giriş yapmak istiyorsanız mağaza kurumlarınız, Payoneer hazırlıklarınız ve bu hesapları güvenilir bir şekilde birbirine bağlama süreci gibi bütün adımları sizler için bizler yapıyoruz. Ve dediğim gibi anahtar teslim, yani her şey hazır bir şekilde size veriyoruz. Aynı zamanda video eğitim seti de veriyoruz. Bu video eğitim setinden biz bu hesaplarınızı oluşturup hazır hale getirene kadar siz bu video eğitim setinden işi nasıl yapabileceğinizi öğreniyorsunuz. Ve size teslim ederken tabii ki de pratik bir şekilde derslerimizi de işliyoruz. dört ders işliyoruz. Bunları da işlediğimiz takdirde e, bu işi yapabilecek potansiyele, kapasiteye gelmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda bu eğitimi alanlara da telefon ile desteğimiz de mevcut. Yani bir konuda takıldın, hemen direkt WhatsApp üzerinden ya da telefon ederek bizzat bizden destek alabiliyorsunuz. Bu da en güzel tarafı. Şimdi e, İngiltere üzerinde satış yapacak olan arkadaşlar. Öncelikle İngiltere üzerinde satış yapacak olan arkadaşların bilmesi gereken en büyük şeylerden bir tanesi İngiltere'nin bizden yüzde yirmi vergi alması. Yani siz Türkiye'de oturuyorsanız ve İngiltere üzerinden satış yapmak istiyorsanız sizden yüzde yirmi vergi alıyor. Yani on pound'a bir ürün eklediniz, müşteri onu otomatikman on iki pound olarak görür. Ee, ve bunu engellemenin yöntemi yok mu? Var. Diyorlar ki bunu nasıl engelleyebiliriz? Yani çok sağlıklı değil. E, V P S ile, yani İngiltere'de oturuyor gibi oradan bir mağaza e, açıp oradan bunu yapabilirsiniz. Fakat e, son zamanlarda bu çok artış olduğu için ve bu şeylerin çok fazla yaşandığı için kendi halkım kazansın diye İngiltere hükümeti bir takım güncellemeler gerçekleştirdi. Aynı şekilde eBay zaten. Dediler ki eğer dışarıdan e, burada satış yapan ve burada şirket açıp burada ilerlemek isteyen kişiler varsa banka hesaplarını Wise ya da Payoneer bağlantısını eBay'e yapamıyor. Yani bireysel olarak Türkiye'de oturuyorsanız Türkiye adres bilgilerinizde İngiltere üzerinden bireysel olarak satış yapabilirsiniz. Fakat İngiltere'de bir şirket açtığınız zaman oradaki hesabınıza Wise Business ya da Payoneer hesabınızı bağlayamıyorsunuz. Çünkü sizden fiziksel bir banka hesabı istiyor. Ee, şimdi bu son zamanlarda mesela dediğim gibi çok fazla sorun oldu ve insanlar bu konuda çok fazla bana yazmaya başladı. Hocam ne bağlamalıyım, nasıl yapmalıyım gibisinden. Şimdi fiziksel bir hesaba sahip olmanız gerekiyor. Yani İngiltere'de oturan bir vatandaş ya da bizler Türkiye'den gidip nasıl bir kendimize banka hesabı açabiliyorsak bunu orada gerçekleştiriyor olmamız lazım. Bunu da yapan şirketler var. E, paket seçeneği olarak var. Yani e, atıyorum biriyle anlaştığınız zaman o size işte banka hesaplarınızı işte e, atıyorum e, sok akl <laughs> aklıma gelmedi, söyleyemedim. Sanal ofis. Hı. Sanal ofis adresiniz, işte elektrik, su, sonuçta hani ödenecek bir şirket kuruyorsunuz ya. O yüzden işte sanal ofislerde gerçi bu mümkün değil ama gerçek real bir adres olması daha garantili oluyor. O yüzden işte paket olarak satın alıyorsunuz siz bunu. Diyor ki mesela üç yüz dolar, beş yüz dolar neyse. Oradaki şirketinizi tamamen kuruyor. Yani siz eğer tek başınıza bir işe, yani şirket açmak isterseniz İngiltere'de çok fazla zorlanabilirsiniz. O yüzden bence bir destek eşliğinde e, şirketinizi açmayı ve her şeyi hazır paket şeklinde satın alırsanız sizin için çok daha kolay olur. Ve e, ikinci sorulardan bir tanesi de şu. Şimdi e, hani şirket olarak mı gireyim, bireysel olarak mı gireyim diye çok fazla soruyorlar. Şimdi arkadaşlar eğer bir bütçeniz varsa tabii ki de şirket olarak girmek daha mantıklı. Çünkü daha bir güvenilir, daha bir resmi, daha bir e, önde başlamış olursunuz. Ama şimdi e, eğer belirli bir sermayeniz yoksa, belirli bir bütçeniz yoksa, çünkü sterlin ya da dolar harcamak zorundasınız. Yani sizin burada on bin liranız o, orada çok büyük bir para yapmıyor. O yüzden ilk başladığınızda bakın ürün almak demiyorum. Yani cebinizdeki paradan ürün almaktan bahsetmiyorum. Şirket kurulumları, hat, adres, e, banka hesap kurulumları, bunların hepsi bir süreç ve bunların hepsi gerçekten masraf. Yani e, siz gidip İngiltere şirketinizde bireysel olarak, yani kendiniz bir şirket almak istediğinizde gerçekten bunu çok ciddi anlamda araştırmanız ve bunun bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Çünkü e, orada yapacağınız tek bir yanlış şirketi boşa açmanıza ya da hesabınız suspend olursa o şirket hesabınızı artık o hesapta kullanamayacağınızı biliyor olmanız lazım. Aynı şekilde e, buradan mesela hani çok fazla görüyorum. E, tek başına girip bir şirket açmış ama Payoneer hesabı bağlayamıyor, Wise hesabını bağlayamıyor ama şirketi açmış durumda, Payoneer hesabını geçiremiyor. Ya bunların hepsi bilgi. Gerçekten bilgi ve e, her zaman söylüyorum, vurguluyorum da. Benim mesela kanalımda da videolarım var, hesap nasıl açılır vesaire ama e, amaç sadece hesabı açmak değil. Yani bu çok basit bir adım. E, o yüzden aslında ben bunu hani e, böyle dile getiriyorum, söylüyorum. Bakın bu iş gerçekten zor. Bu işi yapmak istiyorsanız bir bilgiye ihtiyacınız var. Bir e, bilir kişiye danışmak, danışman da olabilir. Danışacağınız birine ihtiyacınız var.
Bunu da ya gruplardan yapabilirsiniz, ya eğitim alarak yapabilirsiniz, ya da çok ciddi bir süreçte araştırmayı seviyorsanız araştırarak da e, doğru kaynaklardan bunları elde edebilirsiniz. Yabancı sitelerden de aynı şekilde bulabilirsiniz ama bu tabii ki çok süreç. Yani orada bir Eaton dediğinde mesela siz o Eaton'ın ne olduğunu bilmiyorsanız ya bu Eaton nedir diye bir saat ona vakit ayıracaksınız. Yani Eaton nedir, nasıl alınır, nereden alınır? Ya bunların hepsi bilgi. O yüzden her zaman diyorum ki eğer bir işi yapmaya karar verdiyseniz ve bu işi gerçekten üzerinden gelip bu işten kazanç elde etmek istiyorsanız ciddi anlamda bir araştırmaya ya da bir danışmana ya da bir eğitime ihtiyacınız var. Bu benim için de geçerli. Ben de bazı noktalarda yetemediğim konular oluyor, eksik kaldığım konular oluyor ama her zaman kendimizi tamamlamak ve bir adım öteye taşıyabilmek için daha fazla kazanmak ve daha iyi kendi hayatımızı daha iyi bir yerlere taşıyabilmek için her zaman kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bir de en çok e, aslında hoşuma gitmeyen sorulardan bir tanesi de şu: hocam ne satayım ya da ne bulayım, nereden satayım? Şimdi e, satılabilecek o kadar çok fazla ürün var ki bunları sadece biraz araştırmanız gerekiyor. Şimdi İngiltere pazarına girdiğiniz zaman sizin İngiltere'de bu insanların ne satın alıyor, ne istiyor, neyi seviyor gibi bir takım araştırmalar yapmanız gerekiyor. Çünkü ülke farklı. Yani siz Türkiye'deki yaptığınız ya da Türk alışveriş sitelerine ya da mağazalara göre orada kendinizi uyarlamaya çalışırsanız yanlış yapmış olursunuz. Yani bir İngiliz gibi düşünmeniz lazım. Bu insanlar hafta sonu ne yapıyor? Bisiklete biniyor mu? Motosiklete biniyor mu? Ee, işte ne kullanıyorlar? Pratik ürünleri seviyorlar mı? Mesela Japonlar pratik ürünleri çok seviyor atıyorum. Çok fazla evlerinde pratik ürünler oluyor. Ee, kullanabilecekleri çok çeşitli ürünler oluyor ama İngiltere pazarında e, atıyorum daha eski ürünler ya da daha e, vintage ürünler gibi ürünleri de tercih ediliyor olabiliyor. O yüzden e, bunları bir öncesinde araştırmanız gerekiyor. E, Japonya'da, Amerika'da, Almanya'da sattığınız bir ürün İngiltere'de tutmayabilir. Şimdi o yüzden bunun araştırmasını her zaman diyorum ya iyi yapmanız gerekiyor. Ve Türkiye'den de yapıyorsanız zaten yüzde yirmilik de bir eksi şeyiniz var. Yani siz yirmi pound'a koyduğunuz ürünü yirmi dört pound müşteri bunu görüyor. Ee, o yüzden ya karı yüksek ürünler bulmanız lazım, düşük tutmanız lazım ki siz diğerlerinin önüne geçebilin. Rakiplerinizin önüne geçebilin ve e, ürünlerinizi hızlı satabilin. Ya da İngiltere'de oturuyor olmanız lazım. Direkt bu yüzde yirmilikten muaf bir şekilde orada iş yapıyor olmanız lazım ya da orada şirket kurmanız lazım. O yüzden bunların bilgisini ve bunların e, detaylarını iyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden ona göre kendinizi ayarlayın ve pazarınızı araştırın. Ona göre giriş yapın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.